Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün yepyeni bir Clash Royale videosundan hepinize selamlar olsun arkadaşlar. Ve bugün evet gördüğünüz gibi yepyeni bir videoyla karşınızdayım. 3-4 gündür video gelmedi, o yüzden de kusura bakmayın. Evet, bugün 3800'e yani Efsanevi Arena'ya çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Eğer başarılı olabilirsek mükemmel olur arkadaşlar. Neyse. Bu arada bu klana gelmeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel bir klan arkadaşlar. İşte 3000 kupa sınırı var. Ama işte doldu biraz. Neyse, YouTuber mücadelesinde yarın atacağım arkadaşlar. Daha da hiç girmedim. Daha oyunu yeni açtım zaten. Şunlara bir bakalım. Yani güzel ödüller veriyor. Şu iki sandık zaten mükemmel. Neyse. Hemen başlayalım arkadaşlar. Yoruldum. Şu anda 3699. Evet. <laughs> Yani 3700 kupadayız. Bu desteğiyle gireceğim arkadaşlar. İşte domuz binici mezarlık destesi. Cidden çok güzel bir deste. Yalnız savunması biraz düşük arkadaşlar. Goleme ağır bir desteğe gelirseniz bu desteğiyle iş yapamazsınız. Yani diyebilirim yani. Neyse, ilk maçımıza girelim. Evet. İlk maçımızda kim çıkacak bakalım. <coughs> Affedersiniz. İlk maçımıza Daniels diye bir şey geldi. Sanırım Cladofogo İspanyol ya da İtalyan olması lazım. Neyse. Hadi. Haydut. Cidden çok güzel bir şey. Kart. Şimdi biraz bekleyeceğim. İyi ki beklemişim. O onu alamaz gibi. Neyse. Şöyle yapalım. Hop. O ne atacak? Allah kahretsin, yanlış attı. Ah kafam. Evet. Ben gibi sakar olunca maalesef. <laughs> Ah kafam. <laughs> Neyse. <laughs> Aa. Bu arada kart seviyelerim biraz düşük. O yüzden de bu destede pek iş yapamayabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Neyse, şeyini oraya harcadı. Tamam, güzel. Dondurmayı da boş attı. Çok güzel oldu. Şimdi atak sırası bende. O kadar ekstra harcadın yani, bir zahmet atak sırası bende olsun. Oho, bırak.
Şöyle bir şey yaparsak ne olacak? Biraz vuracağız. Biraz değil, bayağı vuracağız hatta. Bayağı vurduk zaten. Oley abi, şu minyonlar çok süper ya. Şimdi bu adamın neyi var? Tesla'sı var. Haydutu var. Buz büyücüsü var. Mezarlığı var. Dondurması var. Başka neyi olabilir? Ha, çarpması var. Çarpması. Şimdi bu deste biraz bizi zorlayabilir. Dondur kanka. Helal. Şöyle bir çarpma atalım. Çünkü fazla vuracak oraya. Tamam, şimdi atağını yaptı o. Sıra bizde, atak sırası. Şöyle bir biniciyi attık. Bu tamamdır zaten. Şöyle bir dondurma. Tamam, iş bitti. Hiç kusura bakma kanka. Aldık kuleni ama. <laughs> Neyse. Daha atak durur. Biz durur muyuz? Tabii ki de hayır. Ya biz birazcık duraksayalım niyeyse. Biz birazcık duraksayalım. Çok güzel, erken dondurdu. Süper. Şimdi eğer 3 taşa gidersek çok güzel olur. Hadi 3 taşa gidelim. Gidelim. Neyse. Geç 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 geç. Hadi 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 hadi. Çok güzel bir hareket kanka ve dondurma geldi son anda. Of, ne güzel kahve oldu be. Kafiye. Kafiyeci Mustafa. Oha, 3 taç. Tamam. İlk maçımızda çok güzel bir şekilde 3 taç aldık arkadaşlar. Neyse. Çok güzel bir şekilde 3 taç. Şimdi. Evet, şu sandığımızı açalım. Allah. Heh. Şu klan sandığı açalım bakalım ne çıkacak. Pek ümitli değilim ama. Barbar, Elit Barbar ve 3 slasher. Tamamdır. Evet. Şunu da başlayalım ve hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet. Maç aradı aradı ve geldi. Ne? Erfan. Persian King klanından. <laughs> Hadi bakalım şimdi hemen saldı atağımızı yapalım. Önce bekleyelim. Adam çünkü 12 seviye. Atak yapacak mısın? Yapacak mısın? Yapacak mısın? Yapacak mısın? İyi tamam, ben başlarım o zaman. <laughs> Tamam, biz bu taraftan gideriz. Vurma! Vurma! Abi vurma ya. <laughs> Şöyle bir çarpma atalım da pek işe yarayacak gibi durmuyor. Neyse, az uz işe yaradı. 6 seviye binici mi? 12 seviyesin 6 seviye binici mi? Oho abi, yanlış desteğiyle girmiş. <laughs> Aşırı aşırı aşırı. <laughs> Abi 6 seviye binici, 12 seviye. Oo. Abicim ne yaptın sen ya? Uf.
Allah Allah. Biraz geç mi kaldık? Yol Allah. Güzel. Çok güzel savundu. Ama silahşör vurur mu? Vuramaz. Tahmin ettiğim gibi. Bu arkadaşın biraz ağır destesi var. Hem de bayağı biraz. Bizi sıkıntıya sokar mı? Sanmam ya. Sıkıntıya sokacak bir deste değil. Tamam, güzel. Fıçısına da tek atıyoruz. Mükemmel. Şimdi iyi gidiyor. Biz hasat takısında daha öndeyiz. Ben daha mezarlığımı çıkarmadım. Şöyle bir atak yapalım. Minyon sürüsünü atacak şimdi. Şöyle bir donduralım. Güzel. Biz oraya azıcık ucundan vuracağız kanka. Kusura bakma artık. Sen artık. Şuraya şunu atalım. Oo. Tamamdır, çarpmaya at. Bitti. Oranın işi de bitti. <laughs> Oğlum solda lan. Oo. Kanka ne yaptın ya? Barbarları şimdi mi çıkartırsın? Tamam, sen oyunu bırak. Ama boş boş sinirleniyorsun kanka. Oo bak, sağ tarafı iyi yakaladı. <laughs> Bilerek almayacağım kulesini. <laughs> Hadi iki tarafı da aynı anda alalım. Abi hayır ya. İki tarafı aynı anda alacaktım ya. Tüh, neyse. Evet. Aldık kuleleri. Oh. Tamam. Şimdi son bir maç yapalım ve sonra videomuzu sonuna gelelim. Ah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hadi neyse. Şu anda 3759'dayız. Başladığımızda 3699'duk. Efsanevi Arena'ya yolculuk serimizde son maçımıza girdik. Hadi bakalım, inşallah hayırlısı olur bizim için. Hadi bakalım. Painter. Abi şunu yapmayı çok seviyorum ya. <laughs> Painter Tito Royal klanından. Bakalım şunu ateş ruhlarını ikiye bölelim. Ne taraftan saldıracak? Hadi biz sol taraf, sağ taraftan gidelim. Şu anda bir atak şey yapacak şeyimiz yok. Oo, ne destesiydi bu? Dur. Bu desteğiyle deste yine karşıma gelmişti benim. Tek atma. Tamam, çok güzel. Bu deste yine karşıma gelmişti. Vurma. Hayır. Hayır abi, yok oldu neyse.
Bu deste benim karşıma gelmişti. Şöyle donduralım, hop. Biraz sinir etme keyif. Çarpması var büyük bir ihtimal. Ve okları varmış. Şimdi bu adamın ne destesi vardı? Bu adamın ne destesi vardı? Bu adamın ne var? Ne destesi? Bir kere daha oynamıştım bu desteyle. Karşımdaki adam da yani. Daha biraz geç kaldın ya, kusura bakma. Allah Allah. Büyük bir ihtimal mezarlığı var. Şöyle atalım. Alev topu kuleye gitmesin. Gitti mi? Oo! Ne oğlum, nasıl bir combo lan bu? Şöyle donduralım. Uf. Uf. Adam bizi belledi ha. Abi hayır ya. Vurma be, tüh. Neyse. Orayı kaybettik. Geçmiş olsun. Ama bunun atağını durdurmamız lazım. Çok fena atak yapıyor. Neyse, silah şöyle başlayalım şurada. O yüzden dondurmayı mezarlığa değil, şöyle şey yapalım. Şöyle hatta bir de şöyle yapalım. Tamam, güzel. Şöyle donduralım. Tamamdır, güzel. Sağ tarafa güzel hasar verdik de adam inşallah 3 taca gelmez ha. Ki 3 taca gelecek gibi değil. Şöyle yapalım. Okunu oraya harcasın. Biz de böyle yapalım. Boşuna uğraşma. Allah. Neyse. Tamam, erittik. Çok süper. Çok çok güzel. Çok güzel abicim. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle bir atak yapalım. Orayı mecbur boş vereceğiz. Şöyle bir dondurma. Çok güzel. İyi oyundu. Bitti. Görüşürüz. Bitti. Bitti. Kusura bakma, bitti. Yes, işte bu. Anam. Uf. Vallahi büyük bir oh çektim ha. 3790, yok 3789 pardon. Şu biniciyi bağışlayamam, kusura bakmayın. Neyse. Oo, vallahi kalbime iniyordu ha. Bir an şey yapamayacağız diye. Bu arada kişisel rekorumu öğrenmek isteyenler için 4175 kupa bu desteğiyle çıktım.
<sighs> Vallahi az daha şey yapıyorduk ha. En iyi sezon 4055 diyor. Önceki sezon 3974 diyor. Vay arkadaş. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ne yazık ki eğer videomu beğendiyseniz bana destek çıkmak için videoyu beğenip paylaşırsanız, bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.